Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte deneyimizde mum, deney tüpü, tuş, tüp paşası, ispirto ocağı, metal tabak, kibrit ve bıçakımız var. Böyle içine mumumuzu koyduk.
Evet.
Anneciğim şimdi yakacak.
Zaten deneyimiz ne? Erime ve donmayı gözlemleyeceğiz.
Evet. Erime ve donmamıza
Evet, tabağımız burada. Metal tabağımız burada.
evet.
Şunu eritmeye başlıyoruz. Sen de gözlemliyorsun Beren.
Tamam. Sonra yazıyoruz arkadaşlar buraya.
Evet. Erimeye başladı mı?
Galiba. Isındı mı sence arkadaşlar? Oradan görebiliyor musunuz? Çok kötü koktu burası.
Niye? Mumumuz vanilyalı.
Evet doğru.
Erimeye başladı sanki.
Ama hani bu şey ya.
Yukarıdan bakınca
Başka dileğimizde de zaten böyle bir deneydi arkadaşlar.
evet bak gelmeye başladı mum. Ve sulandı.
Evet su gibi oldu.
Evet, su gibi oldu.
Bebek bunu böyle su gibi içer yani.
İçer sonra da içinde donar. Ne olur? Mahvolur.
Buraya ne yazacağız arkadaşlar?
Eridiğinde sıvı hale geldi. Sanki buz gibi değil mi?
Mumun.
Buz gibi değil mi Beren?
Ne?
Hatta ben ateşi söndürdüğümde o bu sıcaklıkla sanki eriyecek gibi sıvının içinde.
Evet.
Bak ateşi bıraktım. Bence o şu an o sıvının içinde o sıcaklıkla eriyecek.
Erir. Mum. Mum.
Isının etkisiyle eridi.
Isının mum.
Mum ısının etkisiyle eridi.
Mum ısının
Etkisi ile
etkisi ile
eridi.
eridi.
Hala cam sıcak. Bence o eriyecek içinde.
Mum metal tabakta beklediğinde mumda nasıl bir değişiklik?
Evet, bundan sonraki aşama metal tabağa geri dökeceğiz. Döktüğümüzdeki bu sıvı mum ne olacak ona bakacağız. Ne olacak sence? Tahmin et Beren.
Bence şey olacak, su gibi olacak.
Zaten su gibi. O metal tabağa döktüğümüzde sence ne olacak?
Su gibi kalır mı?
Hayır. Donar.
Sence ne olacak? Donar değil mi? Eski halini alacak.
Evet.
Donacak.
Mum böyle olacak.
Evet, eski halini alacak.
Arkadaş.
Bu erimedi.
Yar, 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 yallah.
Niye erimedi? Birazcık daha mı ısıtacağız acaba?
Arkadaşlar bakın. Burada mumun şey oldu.
Evet, getir metal tabağımızı. Bu eriyen kısmıyla aslında deneyimiz ulaştı. Döküyorum sıvı tarafını.
Hadi dök bakalım.
Evet, zaten dökerken bir kısmı burada dondu.
Evet. <laughs> Donarak.
Direkt dondu. Bir kısmı da burada şimdi donacak. Metal kutumuzda.
Burada da var.
Evet, orada da kaldı. Demek ki ne oluyormuş? Eritince sıvı hale geliyormuş. Buz gibi, değil mi?
Bakın şurada zaten erimiş.
Sonra da evet, o hala bak sıvı yeri de var, duruyor. Biraz daha durdukça, soğudukça bak metal kap aslında sıcak değildi.
Ne yazacağız buraya?
Onu döktüm, sıcaklaştı. Elini şu benim elimin altına tut. Bak orası ısındı, gördün mü?
Oo. Çok sıcak.
Çok sıcak.
Denemeyin arkadaşlar evde.
Evet, demek ki ne yapıyormuş? Mum
Mum.
eriyince sıvı hale,
Mum eriyince.
sıvı hale, donunca katı hale geliyor. Evet, bir deneyin daha.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar hani YouTuber'lar böyle bir büyük bir şey altın ve gümüş alıyorlar ya. Biz de alalım. Lütfen 100.000 like beklesem olur mu?
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Bu deneyin de sonuna gelmiş bulunuyor.